Aurelio Buta, Patrick van Aanholt. E tabi biraz artık Marcelo'da da ilgili söyleyeceklerimiz birikti. Yine yeniden gündeme düşen Edin Visca konusu. Bu dört oyuncu ile ilgili anlatacaklarımız var. Fenerbahçe'de Başkan Sayın Ali Koç'un ifade ettiği üzere savunmada da bazı hamleler olacak. En önemli hamlelerden bir tanesi de beklerde olacak. Bu yönde önemli isimler, görüşülen, temasta olunan futbolcular var. Sol bekte tabi Patrick van Aanholt, sağ bek içinde Aurelio Buta'nın gündemde olduğunu söyleyelim. Aurelio Buta ile ilgili hemen bu oyuncunun Galatasaray'da da ihtiyaçtan ötürü, yine Beşiktaş'ta da ihtiyaçtan ötürü gündemde olan isimler olduğunu ifade edelim. Aurelio Buta ile ilgili vereceğimiz en önemli detaylardan bir tanesi de iki bin on dokuz yılına ait. Wolverhampton ve Newcastle United o dönem Aurelio Buta'yı takibe almış. Hatta Premier Lig kulübü Wolverhampton bu oyuncuyu büyük olasılıkla transfer edecek, transfer etmek üzereyken transferinden vazgeçmişti. O dönem İngiltere'de Premier Lig kulübünün teknik direktörü de bu dönem yine bir ara Fenerbahçe'nin gündeminde olan Portekiz ekolünden Portekizli Nuno Santo'ydu. Sevgili arkadaşlar, o dönem gerçekleşmeyen bu Premier Lig transferi oyuncunun Aurelio Buta'nın performansını çok etkilemiş. Mental olarak Buta biraz geriye doğru gitmişti. Yetenekli bir oyuncu, hızıyla fark yaratan bir oyuncu Aurelio Buta. Top tekniği de üst seviyede, tabii ki iyi bir yatırım olabilir aynı zamanda Fenerbahçe için. Çünkü bin dokuz yüz doksan yedi doğumlu yirmi dört yaşındaki bir futbolcudan bahsediyoruz. Fenerbahçe'nin bu transferde işi hiç de kolay değil. Bir yıllık sözleşmesi kaldığı için kulübünün Royal Antwerp'in Belçika kulübünün bu oyuncuyu satmaya dönük planlamasını zaten biliyoruz. Fenerbahçe'de Gökhan Gönül'ün durumu henüz netleşmedi. Orada resmi olarak an itibariyle elde sadece Nazım Sangare var. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin sağ bek transferindeki açığı da net olarak ortada. Görüşülen birkaç isimden öne çıkan isim sağ bekte Royal Antwerp takımından Belçika'dan Aurelio Buta. yirmi dört yaşındaki bu oyuncunun transferinin de yeni teknik direktörü, yani büyük olasılıkla Lucien Favre'nin ismini netleşmesini beklediğini ifade edelim. Geçtiğimiz sezon Royal Antwerp'te bu hızıyla fark yaratan, teknik seviyesiyle de dikkat çeken oyuncu Aurelio Buta'nın on dokuz maça çıktığını yine ifade edelim. on dokuz maçta üçte asisti var bu futbolcunun değerli dostlar. Galatasaray'ın da üzerinde ciddi olarak durduğu Aurelio Buta ile ilgili söyleyeceğimiz son olarak bilgi şu olabilir sizlere. Fenerbahçe'nin net olarak menajeri vasıtasıyla temas kurduğu ve istediği bir isim. Aurelio Buta transferiyle ilgili önümüzdeki günlerde yeni gelişmelerinde yaşanmasını yine bekliyorum sevgili dostlar.
Fenerbahçe'de bir de tabii sağ bekte olduğu gibi sol bek konusu var. Caner Erkin'in durumu henüz netleşmiş değil. Yeni teknik adam devam edecek mi? Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un ifade ettiği sıkıntılı, yeteri kadar Sivas maçında mücadele ortaya koymadığı dediği futbolculardan birisi yoksa Caner Erkin mi? Bunlar tabii ki sadece iddia, kulis ve soru işaretleri ama Caner Erkin'in yeni sezonda Fenerbahçe'de olup olmayacağına dönük soru işareti gündemdeki yerini korurken sol bekle ilgili de başka isimler sürekli gündeme giriyor. Bunlardan bir tanesi uzun süredir üzerinde çalışılan fırsat transferi statüsüne tam olarak girmesi beklenen Real Madrid'in Brezilyalı milli sol beki Marcelo. Bir diğer isim de evet Hollandalı sözleşmesi Crystal Palace'la sona eren Patrick van Aanholt. Tabi burada ben bu konuyu sosyal medyamda da önceki programlarımda da işleyince bazı e, istatistiki eleştiriler de geliyor. Az önce Caner Erkin'den bahsettik. Bazı dinleyenlerimiz şunu söylüyor. Diyorlar ki Caner Erkin'le Patrick Van Aanholt'un sadece geçen sezonki rakamlarını, işte maç başına pas ortalaması, işte e, hatalı orta, doğru orta, ceza sahasına girişi, başarılı pası, dribling, ikili mücadele, bu rakamları yan yana koyduğumuzda Caner Erkin, Patrick Van Aanholt'un çok da altında kalmıyor istatistiklerde şeklinde eleştiriler, yaklaşımlarda oluyor. Tabii transferde sadece istatistiki olarak bir değerlendirme mi yapılır yoksa takım içi uyum anlamında, takımı tamamlama anlamında da bir değerlendirme mi yapılır? Bunlar işin diğer tarafı ama bunu da belirtmek istedim. Burada net olan şu ki Fenerbahçe sağ bekte olduğu gibi sol beke de bir transfer yapmak durumunda. Fakat şu ana kadar konuştuğumuz isimler dikkatinizi eminim ki çekiyor. Genelde yabancı isimler. E, yeni bir yabancı sınırlaması var. Yani sahada maksimum sekiz tane yabancı olacak ve gittikçe hem saha içinde hem de artıyla tribünde oturtulan yabancı sayısı hızla düşecek. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin elindeki şu anda resmi olarak kırk yedi olan rakamdaki oyuncu kadrosunu da ve yabancı sayısını da hızla düşürmesi lazım bu hamleleri yapması için. Tabii Chelsea'de forma giyen, Atletic Wigan'da oynayan, Vitesse'de oynayan, Sunderland'de oynayan, son olarak Crystal Palace'da oynayan ve sözleşmesi Crystal Palace'da sona eren, geçtiğimiz sezon yirmi iki maçta oynayıp bir asistlik bir performansı geride bırakan bir oyuncudan bahsediyoruz. Patrick Van Aanholt'tan. Patrick Van Aanholt'un da durumunun yeni teknik direktörle daha da netleşmesini bekliyoruz. Bu bilgiyi de sizlere vermiş olalım. Yavaş yavaş Edin Visca konusuna geçmek istiyorum. Ben Edin Visca ile ilgili önceki bölümlerde transfer köşesinde şunu söyledim. Emre Belözoğlu'yla Emre Belözoğlu ile Edin Visca'nın Fenerbahçe'de buluşmasını beklemiyorum. Hatta daha ileri gittim. Edin Visca, Emre Belözoğlu olduğu sürece Fenerbahçe'de olmayacak. Transferi gündemde dahi olmayacak dedim. Bugün tabii Emre Belözoğlu yok. Bir sürpriz olabilir mi? Orayı da araştırdım. Çünkü sorular geliyor. Gazetelere, sosyal medyaya, başka mecralara baktığınızda Edin Visca ile Fenerbahçe'nin ilgilendiğine dair iddialar var. Bunlar için yeni bir çalışma yapmak gerekliydi. Aldığım net bilgi şu. Hatta teknik direktör Aykut Kocaman'ın ifadesi şu değerli izleyenler. Edin Visca yeni sezonda Başakşehir'de devam edecek ki adı Trabzonspor'la da birlikte geçen bir oyuncu. Edin Visca'nın yeni sezonda Başakşehir'de devam etmesini, Fenerbahçe'nin dışında da bir takıma transfer olmamasını bekliyorum. Bu bilgiyi de vereyim. Şimdi az önce Marcelo'dan bahsetmişken Marcelo'nun durumunu yeniden konuşmak lazım. Fenerbahçe'nin yapmayı planladığı üst düzey ama maliyetlerinden ötürü fırsat transferi anlamında o çerçeveye oturmasını beklediği isimlerden bir tanesi Marcelo. Marcelo için şöyle bir gerçeklik var. Bir yıllık sözleşmesi kalmış olmasına rağmen Real Madrid'den yıllık on milyon euro seviyesinde maaş alan bir oyuncu. Önce tıpkı Mesut Özil transferinde olduğu gibi kulübü, mevcut takımı Real Madrid kalan maaşının mesela örneğin yarısını vermeyi kabul edecek, bonservissiz olarak gönderecek. Fenerbahçe'de işte bu bizim için bir fırsat transferidir diyerek bu konuda çalışmalarını hızlandıracak. Marcelo transferi ancak böyle gerçekleşebilecek bir transfer değerli izleyenler. Şunu bir daha ifade edelim. Fenerbahçe'de evet çok fazla yabancı oyuncunun adı geçiyor ama kadroda da bir şişkinlik var. Bununla birlikte gelecek sezonlara yatırım yapma anlamında da Fenerbahçe'de yerli genç yıldız adayları üzerinde de ciddi bir çalışma var. Bugün hemen hemen bütün transferler Sayın Başkan Ali Koç'un ve yine Sayın Yönetici Selahattin Baki'nin kontrolünde olmak üzere devam etse de üzerindeki çalışmalar, özellikle yabancılar konusundaki çalışmalar belli bir aşamaya getiriliyor ve teknik direktörün netleşmesi sürecine bağlanıyor. Sadece yerli genç yıldız adayları üzerindeki çalışmalar yeni teknik direktörden bağımsız olarak devam ediyor. Burak Kapacak, Enis Destan, Gökdeniz gibi isimlerle Fenerbahçe çok ciddi şekilde kulüpleri üzerinde çalışıyor. Kulüpleriyle ve kendileriyle görüşmeye devam ediyor. Fenerbahçe uzun yıllardır bu anlamda başarılı bir kulüp. Özellikle alt milli takımlarda, ümit milli takımlarda başarılı olan oyuncuları kadrosuna katan ve bu anlamda yerli havuzunu da geniş tutan, rakipleri nezdinde avantaj sağlayan bir kulüp, bir takım olmayı başardı. Fenerbahçe'nin yeni dönemde de genç yerli yıldız adaylarını kadrosuna katarak elindeki zaten avantajlı bulunduğu yerli havuzunu daha da ileriye götürmesini bekliyorum. Türkiye Futbol Federasyonu biliyorsunuz yabancı sayısı konusunda Geçtiğimiz sezona dönelim. Bir sene daha erteleyelim, bu kısıtlamayı esnetelim teklifini Kulüpler Birliği'nin reddetti. Kulüpler Birliği'nin bu çağrısı, bu ortak yazısı altında ben pek katılmasam da Fenerbahçe'nin de imzası vardı. Neyse ki T F F bu talebi reddetti ve göreceksiniz yeni sezonda Fenerbahçe için eldeki yerli havuzu büyük bir avantaj olacak değerli dostlar. Birçok transfer konuşuyoruz. Konuşmaya devam edeceğiz. Fenerbahçe'deki sirkülasyonun büyük olmasını bekliyorum. Bazen arkadaşlar, izleyenler, dinleyenler çok fazla isim geçmiyor mu ifadesini kullanıyor. Ama bizler haberciler ne kadar isim geçerse, ne kadarına ulaşırsak bunları sizlere aktarma ve haber takibini, fikri takibi yaparak da detayları size sonraki bölümlerde yine iletmekle mükellefiz. Bizler yeni haberler, yeni isimler, yeni bilgiler aldıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sansürsüz Futbol'da Ahmet Konanç'la transfer köşesine gösterdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Tabii ki milli takımımıza yüreğimiz kırmızı beyaz atıyor. A milli futbol takımımıza da yüreğimizden başarılar diliyoruz. İlk ikinin gruptan çıkacağı, grupların totalinde en iyi dört üçüncünün de gruptan çıkacağı bir statüde milli takımımızın son on altıya kalmasını ve yolunun aydınlık olmasını kuşkusuz bekliyoruz. Şimdi Galler'le, ardından İsviçre'yle Bakü'de, Azerbaycan'da, adeta evimizde, ne adetası, net olarak evimizde iki ciddi karşılaşma oynayacağız. Arkasından da eğer bu iki karşılaşmayı kazanır veya bir beraberlik bir galibiyetle yine son on altıya bir üst tura geçebilirsek Almanya'ya ikinci kampı yapmaya gideceğiz. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Hepimizin milli takımı. Hoşça kalın.